Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Cuma günüdür ve Eylül'ün 23'ü Cuma günü sizin için kurşunuzu dökeceğiz Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle şifasını bulursunuz. Bugünün hayrına, bugünün geleceğine bütün günler aynıdır. Yani her gün dökebilirsin. Ben YouTube için sadece Cuma günü döküyorum. Haftada bir döküyorum. Söylediğim kişilerin ismini hepsini yazmışım. Hepsi tencerenin altındadır. Hazır her şeyim burada. Ben de şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbil felaki min şerri ma halaki min şerri gaziki İza vakaba min şerri nefasati fil ukadi min şerri hasidi ve iza haseden. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbin nasi melikin nasi ilahin nasi min şerri vesvasi khannasi ellezi yuvesvisu fi sudurin nasi minel cinneti ve nasi. Bismillahirrahmanirrahim. İnna ataynakel kevsera fesalli li rabbike enhar. İnne şaniyekel ebteru. Bismillahirrahmanirrahim. İza ca'e nasrullahi vel fethu ve reyten nase yedhulune fi dinillahi efvace fesebbih bihamdi rabbike estağfirhu innehu kâne tevvaben. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda ehbi lehbi ve tebbet ma agna anhu maluhu ve ma kesebe seyesla naren zaten lehebi ve emeratu hamaletel hatabi fi cidiha hablu min mesedi. Bugünün şifasını nazar, niyaz, kötülük ne varsa üstünüzden niyet ettik. Geneldir. Herkes dinleyen kişilere gelsin, kulak veren kişilere gelsin. Üç defa bütün lavabolarına kadar götürün banyonuza, kapının dışına kadar götürün. Üç defa dinleyin ve Allah'ın izniyle evinizden nazar, niyaz ne kötülük varsa kalkmaya niyet ediyoruz. Kalkacak da Allah'ın izniyle. Şimdi kurşunumu getiriyorum. Siz de görün, kurşunumuzdur. Allah'ın izniyle dökmeye niyet ettik ve niyet ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hewar Xwedê û Pêxember çavge hesed û bexîla bêtinde. Hewar Xwedê û Nebiye, Pêxember û sahabiyeye ya Allah ya Muhammed ya Rabbi dinleyen kişilere herkese ve gitsin ve şifa bulsun ya Rabbim. Bu kurşunun bu cuma günü. Bismillahirrahmanirrahim. Malê maldara avêtin se feqîr û jara feqîr û jara efandin cefandin avêtin gurba bê xulama. Kera fera ve jina beravet ketikîne kera ve vezeliqa nîskunûkê xwe tevilev kirin. Ya Rabbi bütün dünyanın kötülükleri bu insanlardan uzaklaştırdık. Allah'ın izniyle Allah'ım izin verirse her şey olacak. Hepinizi çok seviyorum. Kulak veren kişilere gelsin ve açan kişilere gelsin, abone kişilere gelsin, herkese gelsin. Dinleyen kişilere şifasını bulsun. Tüm kötülükleri ins ve cinslerin her kötülükleri üstünüzden kaldırdık arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı cumalar.